YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte on Kasım iki bin yirmi dört Pazar gününün Süper Loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de her hafta Salı, Perşembe ve Pazar günleri saat yirmi bir otuzdan sonra anında Süper Loto çekiliş sonucunu öğrenmek için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı. Bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere Süper Loto sonuçları çıkar çıkamaz gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Ekranda şanslı altı adet numaramızı görüyorsunuz. Bunlar bir, sekiz, on, on bir, kırk üç, elli yedi. Eğer bu şanslı altı adet numaradan iki, üç, dört, beş ve altı bilirseniz bilmiş olduğunuz sayı büyüklüğü ikramiye kazanabilirsiniz. Süper Loto oyunun kolon bedeli baktığımızda on beş liradır. İster Milli Piyango bayilerinden isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulamasından oynayabilir. Kazandığınız ikramiyenin kontrolünü yine buralardan gerçekleştirebilirsiniz. Görüyorsunuz bir ile on arasından iki numaramız var. on yirmi arasından iki numara çıkmış. yirmi otuz arasından yok, otuz kırk arasından da yok, kırk elli arasından bir numara, elli altmış arasından da bir numara çıkmış. Bu şekilde bir dağılım olmuş. Süper Loto biliyorsunuz birden altmışa kadar altı tane numaranın seçimiyle oynanıyor. Bunları kendiniz belirleyebiliyor ya da makineye seçebiliyorsunuz. Yarın saat yirmide on numara, yirmi bir otuzda Çılgın Sayısal Loto, Salı yirmi bir otuzda tekrardan Süper Loto çekiliş sonucu karşınızda olup tüm numaraları teker teker sizlere izah etmeye çalışacağız. Biliyorsunuz Süper Loto gerçekten yüksek ikramiye vermesiyle biliniyor. Burada ilk dört tane sayının gerçekten görebileceğiniz üzere birinci basamaktan gelmesi ekranda görünmekte. Eğer bu çekilişte iki bildiyseniz on altı lira, üç bilenler yüz kırk altı lira, dört bilenler iki bin yedi yüz dokuz lira, beş bilenler doksan dört bin dokuz yüz otuz beş lira kazanırken altı bilen kimse olmadığı için on milyon dokuz yüz doksan iki bin T L büyük ikramiye tutarı bir sonraki çekilişe devretti. Bu videomuzda on Kasım iki bin yirmi dört Pazar gününün Süper Loto çekiliş sonucuna sizlerle izleyicilerimize baktık. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.